6-0'lık derbide vardım. Kadıköy'deki Pancu'nun kaleye geçtiği maçta ben vardım. Bana göre ilk üçe kimi koyarsın dersen ben Sergen Hoca'yı kesinlikle birinci sıraya koyarım. İspanya'da Real Madrid'se Fenerbahçe'de Türkiye'de öyle. Mesut için şunu söyleyebilirim sadece. Her ne kadar kariyerli olursanız olun veya geçmişinizde ne kadar başarılı olursanız olun, iki maçta herkes sizi eleştirebiliyorlar.
Bundan sonraki kariyerine teknik direktör olarak devam etmeyi düşünüyorsun.
En azından başlamak istiyorum tabii ki. Yani iyi bir yerden başlamak istiyorum. Sonuçta baktığınız zaman herkes şu anda teknik direktör olabiliyor. Herkes bir yerden başlıyor. Ben de kendi hem bilgilerime hem kariyerime güveniyorum. Futbolun içinden gelen biriyim. Karakter olarak da çok zor biri olmadığımı bildiğim için ben bu mesleği tabii ki futbol dışında yapabileceğim başka bir meslek de olmadığı için ilerleyen zamanlarda iyi bir şey olursa tabii ki başlamak isterim. Başladıktan sonra zaten her şeyin kendisinden geleceğini düşünüyorum. Hem yabancı dil var. Yani özellikle Türkiye'de biliyorsunuz yabancı futbolcuların çok olduğu bir ülkede komünikasyon da çok önemli. Tercümanın sizin söylemek istediklerinizi tercüman belki o hissiyatı futbolculara geçiremiyor. Yani orada yabancı dil de çok önemli. O yüzden dediğim gibi bu bilgimi ilerleyen zamanlarda teknik direktör olarak da vermek isterim tabii ki.
Şunu söylüyorsun yani, ben bu süre içerisinde şu anda teknik direktörlük için elimden gelen çalışmayı ve eğitimi alıyorum. Fırsat geldiğinde de bunu yapmak istiyorum. Doğru mu?
Tabii ki yani bunu bekleyip beklemek lazım. Biraz zamana ihtiyacımız var tabii ki. Ama fırsat gelirse tabii ki değerlendiririm diye düşünüyorum. Zaman zaman arkadaşlarla bunun sohbetini çok yapıyorum. Mesela ben geçen sene Norwich City'yi çok yakından takip ediyordum. Norwich City'nin teknik direktörü Alman. Almanya 2. 1. liginde oynamayan veya çok fazla forma şansı bulamayan futbolcuları Norwich City transfer etti çok ucuz maliyette ve Premier Lig'e yükselmişti. Gerçi tekrar yine düştüler ama yani Norwich City gibi, yani özellikle İngiltere gibi bir ligde Premier Lig'e çıkmakta öyle futbolcularla çok büyük bir başarı. Ben bu sistemin de Türkiye'de de başarabileceğimi düşünüyorum. Böyle bir şans gelirse böyle bir yol gidebileceğimi düşünüyorum. Çünkü Almanya'da ikinci ligde veya birinci ligde oynayamayan birçok futbolcu var. Bunları Türkiye'ye getirip ben Türkiye Ligi'nde de çok başarılı olabileceğimi de düşünüyorum tabii ki de. Bana göre Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak sadece başarı değil diye düşünüyorum ben. Çünkü önemli olan, madem bu kadar çok para harcanıyor, madem böyle star futbolcular getirme imkanı varsa da Avrupa'da da bir ses getirmek gerekir diye düşünüyorum. Baktığınız zaman şimdi Türkiye'nin en iyi takımı diyorsunuz. Geçen sene baktığınız zaman Avrupa'da hiçbiri yok. Ve elendikleri takımlara baktığınız zaman da Avrupa düzeyinde de çok üst düzey bir takım değildi hiçbiri. Demek ki farklı bir, yanlış bir transfer politikası uygulanıyor bana göre. Tabii ki isimli futbolcular getirilebilir ama şimdi maddi olarak da biraz düşünmek lazım. Şimdi baktığın zaman hemen hemen bütün kulüpler maddi olarak sıkıntı yaşıyorlar. Bunun nedeni de her zaman söylüyorum, yanlış transfer politikasıdır. Scout ekibine verilmesi gereken paralar aslında burada menajerlere maalesef veriliyor. Her zaman da menajerler tarafından da yapılan transferlerin ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birçok şeyin de iç yüzünü bildiğim için tabii ki çok fazla da konuşmak istemiyorum bu konuyla ilgili. Aslında konuşulacak o kadar çok şey var ki ama her zaman da her şeyi söylemek doğru değil maalesef. Benim futboldan uzak kalmamın nedeni de zaten nedenlerinden biri de budur. Ben her zaman doğru gördüğüm, doğru bildiğim şeyleri söylerim. Bu da çok fazla tolere edilmiyor diye düşünüyorum.
Hafta sonu derbi oynanacak. Sen 2001-2004 yılları arası Fenerbahçe'de oynadın. 2 şampiyonluk kazandın. Beşiktaş'ta oynadın. Türkiye Kupası kazandın. Ki Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi maçlarına çıktın. Çok inanılmaz bir kariyer İstanbul'da geçen. Hafta sonu da derbi mücadelesi var. Sen iki takımın formasını da giyen bir futbolcu olarak maçla ilgili neler düşünüyorsun?
Vallahi şimdi ligi takip ediyorum ama şunu da belirtmek istiyorum. Maalesef ligimizin kalitesi biraz daha düştü. Bilmiyorum, belki seyircinin olmaması büyük bir handikap olabilir. Ama onun dışında da ben bu sene özellikle maç izlerken çok fazla, açıkçası çok fazla zevk alamıyorum. Ama yine de elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Fenerbahçe zaten konuşmaya çok fazla gerek yok. Fenerbahçe'de maalesef o kadar iyi transferler, iyi demeyeyim de o kadar transfere rağmen ortada çok büyük bir başarı yok yani. Henüz ligden kopmuş değil ama Türkiye Kupası'ndan elendi. Onun dışında işte ümit verecek, taraftarlarını heyecanlandıracak bir futbol oynamıyor Fenerbahçe. Baktığın zaman kazandığı maçlarda bile her zaman işte ya Altay ön plana çıkıyor ya işte biraz daha şans faktörü ön plana çıkıyordu Fenerbahçe'nin galibiyetlerinde. O yüzden Fenerbahçe için bu tabii ki ekstra bir zor bir karşılaşma olacak. Çünkü karşısında belki de ligin şu anda en iyi futbolunu oynayan bir Beşiktaş var. Ama Fenerbahçe'nin tabii ki baktığınız zaman deplasman karnesi çok iyi.
Özellikle deplasmanda çok iyi skor alıyorlar, netice alıyorlar. İki taraf için de zor bir karşılaşma olacak. Çünkü Beşiktaş Türkiye Kupası'nda 120 dakika mücadele etti ve biraz yorgun olacaklar. Bu Fenerbahçe'nin avantajı olabilir. Bir de Fenerbahçe oyunu kurmakta bana göre zorlanıyor. Ne zaman rakip oyunu rakibe topu verdiği zaman Fenerbahçe biraz daha avantajlı oluyor. Beşiktaş da topla oynamayı seven bir takım. O yüzden Fenerbahçe bana göre yine tekrar Erol'un sistemine göre bana göre işte biraz daha defans bölgesinde Beşiktaş'ı karşılayacağını ben düşünüyorum. Yine tekrar kontra ataktan hızlı hücumlarla gol bulmaya çalışacak. Zaten Fenerbahçe'nin baktığınız zaman işte genelde duran toplardan, işte maçın kilitlendiği anlarda duran toplardan veya işte Pelkas'ın bir çabasıyla golü buluyordu Fenerbahçe. Yine öyle bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kendi sahasında oyunu kabul edecek. Beşiktaş oyunu yapmaya çalışacak. Eğer Beşiktaş 1-0 öne geçerse, golü bulursa Fenerbahçe için biraz daha zor bir karşılaşma olacak. Ama maç 0-0 gittiği sürece, gerçi Sergen Hoca zeki bir hoca, yani akıllı bir hoca. O yüzden ben bir beraberlik Fenerbahçe için çok büyük bir kayıp olabilir ama Beşiktaş için çok büyük bir kayıp değil. Yani Fenerbahçe mutlak kazanmak zorunda. Benim kendi şahsi görüşüm, Erol Hoca önce bekleyecek. Belki işte ikinci yarın belki ortalarında falan biraz daha hücumu düşüneceğini düşünüyorum. Sergen Hoca ben özellikle ilk dakikalarda belki biraz daha hücum yapmayı düşünecek. Ondan sonra iki takım da kontrollü oynayacağını ben düşünüyorum. Tabii bekleyip görmek lazım. Şimdi Erol Hoca'nın nasıl bir kadroyla çıkacağı da tabii ki burada merak konusu. Elinde aslında çok alternatif var ama yine defansif ağırlıklı mı çıkacak işte ve hangi sistemle çıkacak bilmiyoruz. Bekleyip görmek lazım. Çünkü 4-4-2'yi de denedi Erol Hoca. Çok fazla başarılı olamadı. Bekleyip görmek lazım. Yani zor bir karşılaşma olacak. Fenerbahçe'nin mutlak kazanması gereken bir karşılaşma. Beşiktaş'a dediğim gibi bir puan kaybedilmiş bir puan değil diye düşünüyorum. En azından Fenerbahçe ile puan farkını korumuş olacak ve bir derbide eksilmiş olacak. O yüzden iki taraf için de aslında önemli bir karşılaşma. Fenerbahçe için önemli bir sınav. Fenerbahçe mağlup olursa Erol Hoca'nın da tabii ki önünde sıkıntılı günler bekleyebilir.
Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş galibiyeti de aldın. Beşiktaş formasıyla Fenerbahçe galibiyeti de aldın. Hani o dönemler aklına geldiği zaman hangisi daha zordu?
Beşiktaş'la Fenerbahçe'ye karşı oynamak benim için daha zordu. Çünkü Fenerbahçe benim ilk kulübümdü ve benim ailem Fenerbahçeli ve tabii ki içinde ayrı bir sempati duyuyorsun ama her ne kadar profesyonel olsak da sonuçta biz de insanlarız, insanız. Tabii ki zor oluyordu ama benim için her galibiyet, sonuçta ben ekmeğimin her zaman peşindeydim. Benim için her galibiyet çok önemliydi. Rakip kim olursa olsun, her ne kadar takım tutsanız da, içinizde takım tutsanız bile profesyonel futbolcusunuz ve hiçbir zaman ben özellikle kendi adıma söylüyorum, ben Ekmek yediğim kulübe hiçbir zaman da ihanet etmedim. Her zaman da elimden geleni yaptım diye düşünüyorum. Zaten sokakta yürüdüğüm zaman da veya insanlar beni bir yerde gördüğü zaman da her zaman saygıyla karşılıyorlar. Bu da benim en azından iyi bir izlenim bıraktığımı, futbolculukta ne kadar doğru şeyler yaptığımın göstergesidir.
Mesut Özil transferiyle ilgili ne söyleyeceksin? Sakatlandı, o da oynayamayacak ama Türkiye transferi konusunda sen ne söylemek istersin?
Valla Mesut'un tabii ki şimdi çocukluk hayaliymiş Fenerbahçe'de oynamak. O da bir hayalini gerçekleştirdi. Şimdi kariyerine baktığın zaman Mesut'un tabii ki birçok insan belki Fenerbahçe'ye gelmesini çok fazla doğru bulmayabilir. Çünkü kariyer olarak çok üst düzey kulüplerde oynamış ama bana sorarsanız çocukluk hayaliymiş. Kendisi gerçekleştirdi. O yüzden ben onu kesinlikle anlıyorum. Duygularını anlıyorum. Türkiye için de çok üst düzey bir isim. Umarım en kısa zamanda sakatlıktan çıkar. Mesut için şunu söyleyebilirim sadece. Türkiye şöyle bir ülke. Her ne kadar kariyerli olursanız olun veya geçmişinizde ne kadar başarılı olursanız olun, eğer Türkiye'ye gelip de iki maçta herkes sizi eleştirebiliyorlar. Yani Mesut bunlara umarım aldırış çok fazla etmez. Çünkü dediğim gibi bizim hem medyamız hem insanlarımız biraz bu konuda biraz acımasızlar. Hemen bir iki kötü maçta bu nasıl işte Real Madrid'de oynamış diye bilirler bile. Hatta bunun en büyük, en güzel örneği ben her zaman söylerim. Vicente Del Bosque gibi teknik direktör Türkiye'ye geldiğinde köy kasabı bile denildi kendisi için. Yani bu eleştirilere biraz alışması lazım. Çünkü Mesut uzun yıllardır, 1,5 senedir, hatta hatırladığım kadarıyla 1,5 senedir oynamıyor. Onun için zor bir dönem olacak tekrar toparlanması ama tabii ki Mesut'un kariyeri, Mesut'un futbol zekası dünyada çok az futbolcu da var. Ali Koç orada bana göre Mesut'u getirerek çok büyük bir hamle yaptığını düşünüyorum ben.
Ali abi hiç yaşlanmıyorsun. Bunun sırrı ne?
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Stresten uzak duruyorum. Herhalde teknik direktör olursam bu saçlar da dökülür, hepsi beyazlar diye düşünüyorum.
Derbiyi teknik adamlar tarafından karşılaştırırsan Sergen Yalçın bir adım önde gözüküyor. Çünkü gerçekten bu sezon göze hoş gelen Türkiye'nin en iyi futbolunu neredeyse oynatıyor. Teknik direktörler açısından neler söyleyeceksin? Erol Bulut eleştiriliyor Fenerbahçe'de.
Valla Sergen Hoca zaten yaptıkları ortada. Yani Sergen Hoca'nın en büyük avantajı bence devre arasında Aboubakar'ı getirmesiydi. Çünkü Aboubakar gelmeseydi Beşiktaş belki de bu kadar başarılı olmazdı diye düşünüyorum ben.
Yani Aboubakar'ın Beşiktaş'a neler kattıklarını görüyoruz. Ama Sergen Hoca'nın da şöyle bir özelliği var. Mesela Alanya'da bitmiş bir Ozan Tufan vardı biliyorsunuz ve tekrar Ozan Tufan'ı Sergen Hoca Ozan Tufan yaptı. Şimdi Wellington gibi bir futbolcu Alanya'dan geldi. İlk maçlarda çok eleştirildi. Şimdi baktığınız zaman bana göre ligin en iyi stoperlerinden biri. Çok iyi oynuyor. Ersin gibi genç bir kaleci güven verdi, arkasında durdu. Yani Sergen Hoca'nın en büyük avantajı, ben Sergen abiyi de tanıdığım için, yani futbolcuyu çok fazla sıkmıyor, futbolcuya arkasında olduğunu her zaman gösteriyor. Yani bir de futbol bilgisi tabii ki çok iyi olduğu için Sergen Hoca'nın, bana göre şu anda baktığınız zaman ligin en iyi hocalarından biri derseniz, yani bana göre ilk üçe kimi koyarsın dersen ben Sergen Hoca'yı kesinlikle birinci sıraya koyarım. Erol benim arkadaşım. Erol Hoca normalde hem Malatya'da hem Alanya'da olsun gayet başarılı bir sezon geçirmişti. Fenerbahçe'de tabii ki şimdi çok kolay değil diye düşünüyorum. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı kıyasladığın zaman Fenerbahçe biraz daha ayrı bir kulüp. Şimdi Beşiktaş'ta bazı şeyler kötü gitse bile çok fazla eleştirilmiyorsun. Basın tarafından da olsun. Ama Fenerbahçe işte nasıl işte Almanya'da Bayern Münih'se veya İspanya'da Real Madrid'se Fenerbahçe'de Türkiye'de öyle. O yüzden Erol Hoca'nın işi çok kolay değil. Yeni bir takım tabii ki eleştirebiliriz. Oynattığı sistem, oynattığı futbolun çok iyi olmadığını herkes biliyor zaten. Erol Hoca da bunun farkında olduğunu ben düşünüyorum. Ama tabii ki Fenerbahçe'de hepimiz biliyoruz, kimseye çok fazla zaman tanımıyorlar. Belki Ali Koç zaman tanımak ister veya işte Emre Belözoğlu yöneticiler zaman tanımak ister ama işin kötü yanı yarın bir gün oklar işte hem yöneticilere hem sportif direktöre de dönebilir. O yüzden de Erol Hoca bir an önce takımı toparlaması lazım. Yoksa Erol Hoca için de zor bir dönem başlayabilir. Yani bu ilk önemli maçı da tekrar Beşiktaş maçı. Beşiktaş mağlubiyeti, eğer mağlup olursa Fenerbahçe, dediğim gibi Erol Hoca'yı ve Fenerbahçe'yi çok çok zor günler bekliyor diyebilirim.
İki takımda da oynadın dedik ya derbilerde. Böyle aklında kalan bir anı var mı?
Yani benim için her derbinin çok özel bir yeri vardı. Çünkü ben oynadığım birçok derbide işte 6-0'lık derbide vardım. İşte 2-1'lik Galatasaray'ı yendiğimiz o maçta serinin başlangıcında ben vardım. Ondan sonra işte Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi 4-3 yendiğimiz Kadıköy'deki Pancu'nun kaleye geçtiği maçta ben vardım. Yani baktığım zaman benim geriye baktığım zaman tarihte her zaman bir yerde ismimi görebilirsiniz.
Tabii bu benim için de ayrı bir gurur. Benim için bütün derbilerin ayrı bir yeri vardır. Taraftar için de bu anılar her zaman güzel olarak kalması lazım. Yani biz her zaman böyle birbirimizle tartışıyoruz, ediyoruz ama bunlar geriye baktığın zaman gerçekten güzel anılar. Her ne kadar bir taraf için belki üzücü olsa bile, şimdi Fenerbahçe taraftarına bile sorsanız 4-3'lük o Pancu'nun geçtiği maçı bile Fenerbahçe taraftarı hiçbir zaman belki unutmamıştır. Beşiktaş keza aynı. Çok güzel bir derbiydi. İki taraf için de her ne kadar Fenerbahçe mağlup olsa da unutulmaz bir maçtı. Çünkü Fenerbahçe o maçı belki 7-8-3 bile, 7-8-4 bile yenebilirdi ama maç 4-3 bitti. Yani inanılmaz bir maçtı. Benim dediğim gibi geriye baktığın zaman birçok derbilerde hatıram ve anım vardır. Benim için bütün derbiler, bütün oynadığım maçlar özeldir.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Futbolculuk kariyerinde Türk futboluna damga vurmuş isimlerden bir tanesisin. Yayının başında da söylemiştik. Umarız teknik direktörlük kariyerinde de o başarıları görürüz Türkiye'de.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.